Ki Akkuyu nükleer santrali ortadan kaldırılmalıdır diyor.
Yani Mersin'de Akkuyu Nükleer Santrali'ne yönelik de bir saldırı yapılması yönünde bir şey var.
Saldırı yapılsın. İsrail'in mutlaka yapması lazım. Ama diyor İsrail bunu yaparsa diyor NATO ile karşı karşıya gelir. Şöyle düşünebilirsiniz diyor. NATO'nun üyesi olması Türkiye'nin İsrail'e karşı NATO Türkiye'yi korur. Hayır diyor. Bir kere NATO bir kısıtlama değil diyor. Çünkü 5. madde yani topluca bana saldırılmış sayılır birimize saldıran o zaman topluca savunuruz maddesi oy birliği gerektirir diyor. Amerika zaten veto eder diyor. Türkiye'yi savunmaz diyor. 5. maddeyi yürürlüğe koydurtturmaz diyor. Sorun olmaz diyor. Ama diyor hiç bunlara da girmeyelim diyor. Şöyle yapsın diyor İsrail. Gitsin vursun diyor. Sonra da üstlenmesin diyor. Ülkenin içerisinde diyor önemli şahıslara sabotajlar yapılsın diyor. Suikastler yapılsın diyor. Şimdi geldik mi en önemli şeye? Demek ki çok ciddi bir hava savunma sistemimiz olması lazım.
Evet.
Devletin içerisindeki önemli merkezlere ve önemli şahıslara suikastler yapılması, sabotajlar yapılması İran'daki gibi nasıl mümkün olur?
Nasıl olur?
Eğer devletin içerisine sızmış İsrail ajanları varsa işte o zaman bu mümkün olur.
Hı hı.
İsrail'de biliyorsunuz Genelkurmay Başkanı'nı öldürdüler.
Evet.
Yeni Genelkurmay Başkanı atadılar. Onu da öldürdü İsrail.
Evet.
Yani İran'da. İran'da kuvvet komutanlarını yatak odalarında öldürdüler. Hamaney'i de seni de öldürürüz. Bak akıllı ol. Seni öldürmek an meselesi diye de Amerikan Başkanı ve İsrail Başbakanı
Tehdit et.